Kanalıma hoş geldiniz. Ben Türkiye'nin çikolata profesörü Mesut Kırımlı. Bugün sizlere My Chocolate çikolata müzelerinin kuruluş amacını, kuruluş hikayesini ve ana temayı anlatan bir video çektik. Bu videomuzda sizlere tek tek My Chocolate çikolata müzeleri hakkında bilgiler de vereceğim aynı zamanda. Efendim, bizim My Chocolate çikolata müzelerinin kuruluş asıl amacımız aslında Türkiye'nin çikolata kültürünün olmamasıydı. Türkiye'de çikolata kültürünün olmamasıydı. Maalesef ben yurt dışından geldikten sonra Türkiye'de çikolata kültürünün olmadığını gördüm. İnsanların çikolataya sanki bir lokum gibi baktıklarını gördüm. Çikolata kültürü olmayınca da yaptığınız çikolatalar ne kadar mükemmel, gösterişli, lezzetli olursa olsun hak ettiği değeri almadığı kanısındayım. Onun için Türkiye'de bir çikolata kültürü oluşturmak ve bir çikolata müzesi kültürü oluşturmak için çalışmalarıma başladım. İlk başlangıç noktam Safranbolu. Ben aslen Safranboluluyum. Belki 25 yıldır Belçika'da yaşıyorum ama memleketim Safranbolu. Safranbolu'ya geldim. Belki de Türkiye'nin en muhteşem bir el yapımı çikolata imalathanelerinden birini kurdum. Muhteşem çikolatalar ürettik ama çikolata kültürü olmadığı için çikolata müzesi projesine start alma gereği duydum. Onun içindir ki ilk denemelerimi Safranbolu'da aynı zamanda küçük bir butik otelim var. Otelimin odasında bir yıl bir Ar-Ge yaparak başladım. Ben aslında yapı olarak Ar-Ge'ci bir insanım. Ar-Ge yapmadan, denemeler yapmadan, yeni bir şeyler geliştirmeden yaptığım işten zevk almayan birisiyim. Bir yıl boyunca otelimin bir odasını dediğim gibi bir çikolata müzesine dönüştürdüm. Ar-Ge yaptım. Peki neden bu Ar-Ge'ye ihtiyaç duydum diyecek olursanız aslında dünyanın değişik yerlerinde çikolata müzeleri var. Yani çikolata müzesi denilen şey ilk defa icat edilmiyor. Ama peki bizim farkımız ne? Neden bu farklılık diyecek olursanız bizim çikolata müzelerinde kullandığımız çikolata birebir sizin yediğiniz çikolatanın ta kendisi. Peki neden buna ihtiyaç duyduk? Bu çikolatayı doğal haliyle kullanma gereği neden ihtiyaç duyduk? Çünkü ana temamız şu. My Chocolate, mutluluğa giden yol. Benim çikolatam, benim mutluluğum. Yani mutluluğa insanların ulaşması için insanların çikolata yemesi ama aynı zamanda çikolata kokusunu teneffüs etmesi gerekiyor. Çünkü çikolata Tanrı'nın bize bahşettiği muhteşem gıdalardan biri. Çikolata yemeyi bırakın, çikolatanın kokusu vücuttaki mutluluk hormonunu tetikliyor ve vücudunuzu mutlu kılıyor. Mutlu kılan vücut da sağlıklı oluyor kısacası. Bundan dolayı biz gerçek çikolatayı, birebir yediğiniz çikolatayı müzelerimizde kullanma gereğini gördük. Ama neticesinde bu bir gıda. Her gıdanın bir raf ömrü olduğu gibi bu çikolataların da bir raf ömrü var. İşte bunun için Ar-Ge'ye ihtiyaç duyduk. Bir yıl boyunca süren bir Ar-Ge'miz neticesinde bazı önemli buluşlara vardık ve bu buluşları değerlendirerek, geliştirerek bugünkü My Chocolate çikolata müzelerinin altyapısını oluşturduk kısacası. Az önce de bahsettiğim gibi ilk müzemizi biz Safranbolu'da kurduk.
Safranbolu Osmanlı'nın bize miras bıraktığı muhteşem şehirlerden biri. Turistik değeri yüksek şehirlerden biri. Konaklarıyla meşhur, konaklarında büyük havuzlarıyla meşhur, hanlarıyla, hamamlarıyla, kervansaraylarıyla meşhur bir şehir. Kısacası muhteşem bir şehir. Biz ilk müzemizde öncelikle Safranbolu'nun bu tarihi değerlerini birebir çikolatadan inşa etme yoluna gittik. Değişik teknikler kullandık. Bu tekniklerin içerisinde heykeltıraş gibi yeri geldi çikolatayı oyduk. Safranbolu Saat Kulesi'nde olduğu gibi. Yeri geldi çikolatayı püskürttük. Safranbolu Bulak Mencilis Mağarası'nda olduğu gibi. Yeri geldi bu çikolatayı sıvadık. Safranbolu Hıdırlık Tepesi'nde olduğu gibi. Ama bu teknikleri kullanarak kullanmamız gereken çikolatayı orada kullandık. Kullanmamız gereken çikolatayı derken neyi kastediyorum? Aslında şunu kastediyorum. Bizim öngörümüze göre, aynı zamanda bilimsel araştırmalara göre de çikolatayı bırakın yemeği, kokusunu almanız ve vücutta mutluluk hormonu tetikliyor. Biz müzemizin metrekaresine göre bir hesap yapıyoruz ve bu müzede kaç ton çikolata ya da ne kadar çikolata kullanmamız gerektiğini bu hesap neticesinde ulaşıp ve bu çikolatayı o müzede tüketiyoruz. Amaç ne? İnsanlar bu kadar çikolatanın kokusundan dolayı, bu yoğun çikolata kokusundan dolayı müzeyi gezdiklerinde mutluluk hormonu tetiklensin ve mutlu olarak müzeden ayrılsınlar. O güne farklı baksınlar, pozitif olsunlar, pozitif bir enerji taşısınlar istedik. Bence Türk insanı, Türk milleti bunu hak ediyor. Yurt dışından geldiğimde aslında ben Türkiye'de doğdum, büyüdüm, üniversiteye de Türkiye'de gittim. Yurt dışındaki üniversitemin dışında Türkiye'de de bir üniversite eğitimini bitirdim. Ama 25 yıl aşkın Belçika'da kalınca belki biraz Belçikalı oldum diyebilirim. Neden diyeceksiniz? Türkiye'ye geldiğimde ben şunu gördüm. Şunu fark ettim. Toplum olarak stresli bir toplumuz. Örnek vereyim, trafikte bir araba arkanızda bekliyor, siz bekliyorsunuz, kırmızı ışıktasınız, daha ışık yeşil olmadan arkadaki kornaya basabiliyor. Stresli bir toplumuz. Bence mutluluğu hak ediyoruz. Mutlu olmamız gereken bir toplumuz. Biraz pozitif bakmalıyız hayata diye düşünüyorum. Ben bunları Avrupa'da görmediğim için, Türk insanının da biraz mutluluğu hak ettiğini düşündüğüm için böyle bir projeye başladık. Amaç çikolatayı tanıtmak, amaç çikolatayı sevdirmek, amaç çikolatayla haşır neşir olmak, aynı zamanda kendimizi de mutlu kılmak. Ama amaç o turistik şehirlerde yaptığımız müzelerde o müzeyi gezen insanları da mutlu kılmak. Onun için Safranbolu'da bu denememizi yaptık. Safranbolu müzemiz oldukça başarılı oldu. Oldukça ses getirdi. Gerek ülke içi gerekse ülke dışı basından ilgi alaka oldu. Örnek vereyim. Azerbaycan, Kazakistan resmi televizyon kanalları geldi, çekimler yaptılar. İlgi alakadan gayet memnun olduk ve bu müzeyi geliştirmemiz gerektiğini düşündük ve bu işin bir müzede kalmaması gerektiğini düşündük. Neden? Herkesi Safranbolu'ya çekemeyebilirsiniz ama müzelerimizi belli noktalarda, belirli odak merkezlerde kurarak toplumun geneline hitap edebiliriz diye düşündük.
Ondan dolayıdır ki ikinci müzemizi bir talep geldi. Bodrum'dan talep geldi. Bodrum'da kurduk. Peki Bodrum Çikolata Müzesi'nde ne yaptık? Bodrum Çikolata Müzesi'nde Muğla şehrini işledik. Muğla şehrinin tarihi değerlerini işledik. Muğla öyle bir tarihi zenginliğe sahip bir şehir ki belki de dünyada eşi benzeri yok. Her şehrinde, her ilçesinde, Muğla'nın her ilçesinde, her yerde bir tarih kalıntısına denk geliyorsunuz. Hatta şunu gördüm, bazen üzüldüm, bazen güldüm. Bir köylü amcamız bahçesinin duvarını Roma sütunlarıyla örmüş. Bunu gördüm. Şaşırdım. Çünkü her yerden tarih fışkırıyor Muğla'da. Ben Muğla tarihini işleyerek Bodrum Çikolata Müzesi'nde her ilçeden bir esere yer ayırdım. Bunlardan örnek verirsek Kurşunlu Camii'ni yaptık. Bodrum yel değirmenlerini yaptık. Efendime söyleyeyim çamur banyolarını yaptık. Dalyan kaplumbağaları, karette karette kaplumbağalarını işledik. Halikarnas Mozolesi'ni çikolatadan inşa ettik. Kısacası Muğla'da gezmesi, görülmesi, kayda değer ne varsa, hangi eser varsa elimizden geldiğince bunları yine değişik teknikler kullanarak inşa ettik. Yine amaç aynı. Nedir bu amaç? Tekrar tekrar söylüyorum. O müzeyi gezen insanları belli bir süre içerisinde mutlu kılmak, vücutlarındaki mutluluk hormonu tetiklemek. Bodrum Müzesi Safranbolu Müzesi'nden biraz daha büyüktü. 650 metrekare civarında bir müze alanı var ve toplamda 7,5 ton, 7-7,5 ton kadar bir çikolata kullandık. Bunu öngördük ve bu çikolatayı orada kullandık. Ve bence Bodrum Çikolata Müzesi benim mesleki kariyerim açısından önemli bir aşamaydı. Çünkü Safranbolu Çikolata Müzesi'ni bir tık üstüne çıktık. Gerçek manada uluslararası değerde güzel bir müze inşa ettik. Bodrum Çikolata Müzesi'ni gezmediyseniz, görmediyseniz gezip gidip görmenizi tavsiye ediyorum. Ama biz Bodrum Çikolata Müzesi ile de yetinmedik. Üçüncü bir lokasyon aradık ve gelen bir talep doğrultusunda bu üçüncü müzemizde şu anda bu çekimi yaptığımız yerde Bursa Çikolata Müzesi'nde yapıyorum. Bursa'da yaptık bu üçüncü müzemizi. Peki Bursa Çikolata Müzesi'nin diğer müzelerden farkı ne? Ana tema yine aynı. Bursa ili Muğla gibi gerekse Safranbolu gibi tarih açısından zengin bir şehir. Bursa aslında bizim atalarımızın, Osmanlı'nın tohumlarının atıldığı bir yer. Bursa'da da her ilçede Osmanlı'ya ait, tarihe ait değerler, kıymetli eserler bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda doğal güzellikleriyle de meşhur bir şehir Bursa. Ve Bursa şehrinin Çikolata Müzesi'nde ne yaptık? Örnek vereyim, bir Hünkar Köşkü. Atatürk'ün Bursa'ya geldiğinde sürekli kaldığı, konakladığı, ziyaret ettiği Hünkar Köşkü'nü yaptık. Uludağ'ı bir çikolatayla resmettik. Saltanat Kapısı'nı yaptık. Romalılardan kalma Bursa'nın giriş kapısı olan Saltanat Kapısı'nı işledik. Şu anda çekimini önünde yaptığım Kozahan'ı işledik. İnkaya Uluçınar'ı işledik. Neden İnkaya Uluçınar? Bence bu müzede görülmesi gereken en değerli eserlerden biri. Çünkü bu çınar 600 yılı aşkın bir yaşı var. Ben sanki Osmanlı'yla özdeşleştirdim bu çınarı ve dalları o kadar kalın ki, gövdesi o kadar kalın ki görülmeye değer bir çınar.
Ama biz İnkaya Ulu Çınarı Müzemizde bir kompozisyon şeklinde işledik. Çınarın dallarını bütün müzemizi dolaştırdık. Çınar müzemizin merkezinde ama dalları bütün müzemizi dolaşıyor efendim. Görmenizi tavsiye ederim. Tabii olmazsa olmaz Bursa'nın Ulu Camii'ni işledik. Bunun yanında şelalelerimiz var. Şelalelerimizi işledik. İpek böceğinden bahsettik. İpek böceğinin bir kompozisyonunu çizdik. Bursa sporumuzu tabii ki çikolatadan resmetmeye çalıştık. Osman Gazi'nin bir çikolatanın heykelini yaptık. Ve tabii ki Bursa'nın en önemli değerlerinden biri Bursa'dan çıkmış ve bütün Türkiye'ye nam salmış Türkiye'nin değerlerinden biri olan Zeki Müren'i heykelini burada inşa ettik. Ya kısacası aslında amaç yine aynı. Gereken çikolatayı bu müzede kullanmak ama bunu kullanırken de o şehrin tarihi değerlerine insanların dikkatini çekmek. Hem turizmde katkıda bulunmak hem de insanları bu müzeye çekerek çikolata hakkında bilgilendirmek. Çikolatamızı tattırmak, çikolatamızın farkına varmalarını sağlamak. Çünkü çikolatamız gerçekten farklı. Gerçek çikolatadan bahsediyoruz. Hiçbir katkı malzemesi kullanmıyoruz. Kullanmamaya özen gösteriyoruz. Türkiye'nin en kaliteli çikolatasını burada üretiyoruz. Aynı zamanda üretim tesisimizde Bursa Çikolata Müzesi'nin tam altında efendim. Çok muhteşem bir el yapımı çikolata imalathanemiz var. Burada bütün müzelerimize çikolataları buradan üretip buradan göndermeye çalışıyoruz. Kısaca sizleri eğer gezip görmediyseniz, gitmediyseniz Safranbolu Çikolata Müzesi'ne, Bodrum Çikolata Müzesi'ne, Bursa Çikolata Müzesi'ne, kısaca My Chocolate Çikolata Müzelerine bekliyoruz. Kanalıma abone olmadıysanız tekrar abone olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu kanaldan yeri geldiğinde önemli aydınlatmalar yapacağım, bilgiler vereceğim, çeşitli önemli kayda değer videolar çekilecek ve çikolataya sevdalı olan herkesi bu kanalda bekliyorum efendim. Teşekkürler.